Camilerin iktidarını yıkıp halkın iktidarını kuracağız. Söz mü? Söz mü? Söz mü? Söz, ben de hesabını soracağım. Beraber çalışacağız. Efendim, bu baş çalanın yaptığı bir işaret var. Türkiye'deki dertleri bitirmiş, Mısır'la uğraşıyor. Türkiye'deki işsizlik sorununu bitirmiş, çatışmayı bitirmiş, kalkmış Suriye'yle uğraşıyor. Ya sen kendi ülkenin dertleriyle uğraş. Efendim, uğraşmıyor. Ne diyordu? Bu işareti yapıyordu. Allah büyüktür. Bu işaret şimdi ne anlama geliyor? Dört bakan, bir baş çalan. Dört bakan, bir baş çalan. Arkadaşlar uyardılar.